Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli çıtı pıtı bir model anlatımı yapacağım. Umarım siz de beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 2 ve 2'nin katları. Ben ilmeklerimi attım, hazır ettim. Şimdi beraber başlayacağız. Yalnız modele başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan haberdar olursunuz. Şimdi hazırsak modele başlayalım. Evet, kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Modelimizin ilk sırası tüm ilmekleri düz olarak örerek başlıyoruz. Çok kolay bir model ve örüldüğünde de çok güzel duran bir model. Evet, ilk sırayı geçtik. Tüm ilmekleri düz olarak ördük. Şimdi arka sıra, modelimizin düz tarafı bu taraf, ters tarafı bu taraf. Tüm işlem bu taraftan yapılıyor. Kenar ilmeği örmeden aldık. Şu iki ilmekten sonra üçüncü ilmekle ikinci ilmek arasındaki boşluktan şişimizi batırıyoruz. Uzunca bir ilmek çıkartıyoruz. Bu ilmeğin geri kaçmaması ve sıkışmaması için parmağımızla destek veriyoruz. Sonra bu iki ilmeği içten birlikte düz olarak örüyoruz. Sonra işlemi tekrar ediyoruz. Bundan sonra her iki ilmekte bir işlemi tekrar ediyoruz. İkinci ilmekten sonra boşluktan şişimizi batırdık. Çıkardığımız ilmeği tutuyoruz. Sonra bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. İşlemi tekrar ediyoruz sıra sonuna kadar. İkinci ilmekten sonraki boşluktan şişimizi takarak bir ilmek çıkardık. Sonra da iki ilmeği birlikte ördük.
Son iki ilmeği birlikte, bizi oyalayan tek sıra bu sıra ve kenar ilmeğimiz. Geldik ön sıraya. Tüm ilmekleri yine düz olarak örüyoruz. Sırası karışmasın. Bazen şöyle üst üste gelebiliyor ilmekler. Şu iki ilmeği birlikte ördüğümüzü önce, sonra çıkardığımız ilmeği sonra öreceğiz. Sıra bu şekilde geliyor ilmeklerde. Ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sırası geride kaldı. 4 sıradan oluşuyor demiştik. Dedim mi? Son sıra, dördüncü sıra tamamen ters. Tüm ilmekler ters olarak örülüyor. Kalan parça iplikleri değerlendirmek için bebek yeleği, bebek hırkası örerken değerlendirmek için ideal bir model. Şimdi aslında modelimiz bu kadar. Tamamen 4 sıradan oluşan bir model ama iki renkli yapacağız. Ben iki renkli anlatacağım. Siz isterseniz 3 renkli, 4 renkli ya da kalan tüm ilmeklerinizi sırayla kullanarak da yapabilirsiniz. İpimizi şöyle bir bağlayayım. İlk sıra tamamen düzdü. Tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi arka sırada, ikinci sırada ilmeklerimizi kenar ilmeği örmeden alıyoruz. İkisinden sonraki boşluktan şişimizi takıp bir ilmek çıkarıyoruz. İkisini birden örüyoruz. Morda yapmış olduğumuz gibi.
Her iki ilmekte bu işlemi uyguluyoruz. Önce ilmek çıkarıyoruz, sonra iki ilmeği birlikte örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi geldik modelin 3. sırasına. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Modelin 3. sırası da geride kaldı. 4. sırasında tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet. İki renkten yaptığım için benim anlatımım burada bitiyor. Zaten 4 sıradan oluşuyor. İkinci 4 sırayı farklı renkli yaptık. Şimdi ben bu modelden bir bebek yeleği yapıyorum. Modelin duruşu bu şekilde olacak. Ve gerçekten çok güzel duruyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet. Anlatım bu kadar. Burada bitiyor modelimiz. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle kalın.